Fatoş, kız yemekte ne var bugün?
Tarhana çorbası var Pembe abla.
Gene mi çorba be kızım? Başka ne vardır?
Valla ara sıcak olarak kelle soğan var. Ana yemek olarak da Dölödo yeşil soğan. Yersen yani.
Anam be tüküreyim böyle kadere be. Babamızın dört yüz milyar parası var. Biz hala tarhana çorbasına kuru soğana talim ederiz.
Ya.
Kapı çalıyor. Ana bir bunlar eksikti. Sanki çok yemeğimiz var gibi bir de misafir geldi üstüne. Ha, buyur buradan yak.
Aa.
Siparişlerinizi getirdim hanımefendi.
Anam sipariş mi dedin? Anam ne güzel siparişler.
Aa.
Kozlar, kebaplar, balıklar. Baklavası suyu aktı vallahi.
Bak bak Pembe abla.
Lan abi yanlış adrese gelmiş olmayasın.
Hayır, Kadir Bey sipariş vermişti.
Anam gördün mü bir de babamın kalktık gittik günahını aldık yani. Bize kuruş koklatmıyor dedik. Meğer e, o güzel adam evlatlarına en güzel en pahalı ana mamaları şeyleri almış gelmiş.
Helal olsun dedeme ya vallahi.
Helal olsun. Ay.
Çok büyük insan be.
Anam canım çıktı kız bir tarafım şişe şu, şu istakozun bacağını da koparayım işte istakozun bacağı.
Hadi hadi.
Aa, dur ne yapıyorsun? Dokunma yemeklerime pis ellerinle.
Kız sen ne dersin Zilli? Nerede senin yemeklerin olurmuş? Babam bize ısmarladı yürü lan hadi. Değil mi babacığım?
Yok daha neler. Sadece sevgilimle ikimize ısmarladım. Baş başa romantik bir yemek yiyeceğiz.
Ne?
Ne?
Be baba.
Hı, ne yaptın? Boğazınıza dursun be. Baba vicdanını mı gerdirdin ne yaptın? Boğazınıza dursun be yemekler. Ah, anam gidiyor, gitti gidiyor yemekler anam.
Şşt, hadi yemekleri içeri getirin hadi, hadi.
Anam gözümüzün içine baka baka babamızın paralarını çatır çatır yiyor anam. Ay yiyor ha. Ay burnundan gelsin inşallah.
Ay Kadir.
Bak bak.
Havyar diyesene Canikom.
Ne yiyor kız orada? Kız zıkkımın kökünü yiyin inşallah. Kız bana bak. İç canın çekmesin kızım boşu boşuna. Şu soğanın cücüğü var ya, o avyerden bir kat daha lezzetlidir ana. Gerçekten de bak. Aha bak, bak, bak şunun tadına. Ha bak. Ha, avyerden iyidir. Ha kızım. Ha, vallahi.
Tatmak ister misiniz beyefendi? bin dokuz yüz yirmi sekizden kalma bir Fransız şarabı.
Tatmaya gerek yok, doldur, doldur.
Bak, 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 bak. Allah'ın görmemişleri anam şaraptan da anlamıyorlar. Bak bayat şarabı kakalamışlar.
Kız ana saçmalama be. Zenginler için eski şaraplar daha kıymetlidir.
Sultan haklı abla. Kim bilir kaç milyardır o şarap.
Hmm. Doğrudur anam, inanırım. Bu zenginlere her şeyin eskisi daha kıymetli zaten, baksana. En kıymetlisi de eski kaşar değil mi Alevciğim?
Tövbe tövbe. Şuna bir şey söylesene kız Kadir.
Pembe.
Ne?
Senin ağzına diline biber sürerim sonra.
Biber süreceğine avyar sür anam.
Hı?
Biraz da biz bakalım o avyarın tadına. Siz pahalı pahalı şeyleri zıkkımlanın anam. Biz burada abi öyle tarhana çorbası içelim. Safi su dırıl dırıla bak.
Ay ne şanslısınız. Tarhananın kalorisi yok ki. Hiç kilo almazsınız. Ay ben bunları eritmek için bir de jimnastiğe gideceğim şimdi. Sağ olsun Kadir'ciğim beni beş yıldızlı otelin spor salonuna bir yıllık üye yaptı.
Yazıklar olsun sana. Hmm. Anam gitti, babamın paraları gitti fıtnısa.
Ay Pembe abla, onlar doyduktan sonra kalan kebapları bize verirler mi acaba? Ha?
Ay ne güzel doyduk değil mi Kadir'ciğim?
Allah seni.
Afiyet olsun kraliçem.
Ay şu kebaplar da arttı.
Hmm, hmm. Kız Fatoş dediğin çıktı, geliyor kebaplar. Geliyor ana. Bak kokluyor şimdi.
Yaşadık. Allah!
Hmm, nefis koktu vallahi.
Bize getiriyor.
Bunları odama götüreyim de gece yiyeyim.
Ye canım, sana feda olsun.
Bak bak. Tüh Allah belanı vermesin anam. Gitti canım etler gitti. Hmm.